Evet, nefis bir günden herkese selamlar dostlar tekrardan. Böyle güzel bir manzaraya karşı başlayalım istedim. Bugün bayağı sağlam bir hike yapacağız yine. Laguna Capri ve Miro de Fitz hike'larını yapacağız. Ve gene konularımıza devam edeceğiz, işleyeceğimiz konulara. Bugün bayağı derinlere doğru inmeye başlayacağız artık. Bilinç seviyelerini işleyeceğiz bugün. Daha önce size ben Law of Attraction'dan bahsetmiştim. O da benim aslında o zamanki bilinç seviyemdi. İnsanların da birçoğu aslında şu an o bilinç seviyesinde hala. Amerika'da da özellikle öyle. Bunun daha derinlerine ineceğiz. Ben de oradaydım çünkü. Bildiğimi anlatıyordum o zaman size. Şimdi bir üst bilinç seviyesi. Teslimiyet bilinç seviyesi. İkisinin arasındaki farklılıklara bakacağız. Metafizik seviyede inceleyeceğiz bunları. Tarihten örnekler vereceğiz. Dini kitaplardan örnekler vereceğiz. Ve daha derinden bunu anlayacağız, oturacak. Bu oturduktan sonra zaten hayata olan bakış açınız çok daha farklı olacak. Enerjileri yüksek tutalım. Nefis bir video. Yine efsane şeyler göreceğiz. Efsane şeyler konuşacağız. Enerjimiz yerinde, gençliğimiz yerinde, inancımız tamam, sağlığımız yerinde. Ulan daha ne olsun. Hadi başlayalım. Yine güzel manzara yakaladık konu için. Yanıma yemek almamışım. Çok acıktım ya. Neyse, konumuza dönelim. Konumuz bilinç seviyeleri. Daha önce ben size 2019 yıllarında işte Law of Attraction falan gibi bir girizgah yapmıştım bu konulara. O zaman ben o seviyelerde olduğum için aslında onları anlatıyordum. Onun daha farklı seviyeleri varmış. İşte teslimiyet seviyesi. Önce bir Law of Attraction'ı hatırlayalım. Yani çekim yasası. İşte düşündüğümüz şeyleri gerçekleştirmemiz, kendimize doğru çekmemiz, yaratımda olmamız gibi bir konu. Ama bu yanlış anlaşılmış bir konu aslında. Çünkü bu bilinç seviyesindeyken kendini yaratıcı rolünde zannediyorsun. Yani o fizik alanında sen kendin için bir yaratımda bulunduğunu zannediyorsun. Bunun böyle olmadığını işte ilerleyen yıllarda ben farklı bir bilinç seviyesine ulaştıktan sonra anlayabildim. Law of Attraction'ın çıkışı nedir aslında? Fizik bilimcilerinin bulduğu bir yasa bu. Beyin nöronlar arası sinaptik geçişlerde elektriksel ve kimyasal iletişimle çalışır. Ve bu süreçte oluşan elektriksel aktivite düşük frekanslı elektromanyetik dalgalar üretir. Biraz daha derinleştirelim. Çifte yarık deneyi. Double split experiment. Elektronlar iki yarıktan geçerken dalga gibi davranır ve girişim desenleri oluşturur. Veya Penrose-Hameroff-Orr teorisi. Bilincin nöronlardaki mikrotübüllerde kuantum süperpozisyonla ortaya çıktığını öne sürer. Yani ana matematikte düşüncelerimiz bizim evrene yaydığımız frekanslardır ve bu frekanslara benzer olayları hayatımıza çekeriz. Bir önceki videoda anlatmıştım. Benim bir şeye inanabilmem için onun türevini ve integralini alabiliyor olmam lazım. Teorik seviyeye geldiğimde eğer cevaplayabiliyorsam benim inancım ona okey tarafına geçiyor. Önce o yüzden benim inandığım alan burasıydı. Yani ben yapabilirim, işte şunu manifeste ederim, işte bunu isterim, işte istediğim bana verilir, kırmızı araba isterim, onu görmeye başlarım, bilmem ne. Bu benim eski bilinç seviyemdi. Editör arkadaş buraya versin eski videodan bir geçiş gibi.
Ne istediysek verdi Allah bize. Biz istedik o verdi, biz istedik o verdi. O verdi de biz adam olamadık ki hiç yani. Hep götümüz başımız ayrı oynadı bizim. Kibir oldu. Para istedik verdiler, ün istedik verdiler, onu istedik verdiler. Los Angeles'ta malikanelerde yaşamalar, 2-3 tane spor arabalar. Biz hep kaybettik kendimizi yollarda yani. En son Miami'deyiz işte, partiliyoruz falan, bir şeyler yapıyoruz. İşte vücudumuz iyi. Yok bilmem ne penthouse'undayız falan. Biziz yani sözde. Biziz ya. Tek tokatlık canımız var aslında. <laughs> Haberimiz yok gibi. Sen kafana göre takılmak istiyorsun ya. Senin Law of Attraction'ın var ya. Öyle takılamıyorsun. Senin dediğin olmuyor. Onun dediği oluyor. Allah'ın dediği oluyor.
Bu bilinç seviyesinin ilerleyen süreçlerde tasavvufa, tarihe biraz daha girince kötü yerlere gittiğini ve gittiği yerlerde insanın kendi boyutunda bir şeyleri oluşturabildiğini düşündüğü düşük bir bilinç seviyesi olduğunu anladığım alan. Ve şöyle bir tehlikesi var. Enel hak falan duymuşsunuzdur belki. İşte ben yaratandan ayrı değilim, İşte ben de yaratıcıyım gibi.
Yani kibrin insana <laughs> yüklediği garip bir mekanizma. Ben de öyle olduğum için, yani bir yerlerden geçtiğim için zaten bir şeyleri anlayabiliyorum. Geçmesen anlayamazsın. Orada olduğum için şu an o kişiye aslında doğru konuşabildiğim, kendimi de analiz edebildiğim taraflar bunlar. Şimdi sen bir şeyleri isteyip bir şeyler olmaya başladıkça sen kendini işte bir yaratıcı rolüne sokmaya başlıyorsun. İşte ben yaptım, ben ettim, işte ben yapıyorum, ben yaratıyorum falan. Neyi yaratıyorsun oğlum sen ya? Gel bakayım buraya otur. Neyi yaratıyorsun? Anlat bakalım. İşte ben onu istedim, bunu... Ya sen usuruk tanesisin <laughs> daha. Bir şey yarattığın falan yok. Hani ana matematikte <laughs> aslında hikaye böyle. Bunu dünyanın yani birçok yerinde görürsünüz. İşte bilim adı altına sığınmış kişiler, hayatında hani daha o üst bilincine geçmemiş kişiler kendini yaratıcı rollerine sokarlar.
I am God.
I am God.
I am God.
I am God.
Bunlara da fizik teoremleri koyarlar altlarına. Halbuki fizikçilerin bile daha o seviyeye gelmediği bir denklem bu. Profesör olmanız, okula gitmeniz, bir şeyleri öğrenmeniz alim olduğunuz anlamına gelmez. Hayatımda ailemden de, annem benim fizikçi. Çok fazla profesörle de tanıştım. Beraber de vakit geçirdim bilmem ne. Buradaki mesela profesörlerin o denklemleri sığda kalmış. Çünkü senin şuradaki yaratım enerjin senin düşündüğün manyetik alanı temsil ediyor. Peki dışarıdan gelen dış enerjilerin metafizik boyutu ne olacak? İşte orada da teslimiyet bilinci devreye giriyor. Teslimiyet bilinci şöyle başlar. Ben niyet ederim. Allah dilerse olur. O her şeyin en hayırlısını bilir. Cümleyi duyduğunda bir şeyler sana ifade etmiyor olabilir ama metafizik dediğimiz alanda zaten onun dediği olur. Yani çok fazla faktörün birleştiği bir yerden bahsediyoruz. Şimdi örnekle açıklayalım bunu. Çok basit bir örnek yapalım. Bir önceki videoda bir şeyle açıklamıştım. Şimdi senin deden bu ülkeye hizmet etmiş efsane bir adam. Okullar yaptırmış, hayır işlerine dokunmuş, güvenilir diye tanınmış ya da işte kahraman diye tanınmış, bilmem ne diye tanınmış. Soyadı falan ona göre verilmiş ya da babanın dedesi. Daha sonrasında baban ülkeye hizmet etmiş, helal lokma yemiş, işte vatanını savunmuş, açıyor ellerini dua ediyor her gün. Ülkesi için, çocukları için güzel bir evlat yetiştirmişler. Sen namusuna önem vermişler, boğazından bir kere haram lokma geçmesin istemişler, bilmem ne istemişler falan istemişler filan istemişler. Ve bu insanların aynı zamanda çevresine günlük hayatta yaptığı iyiliklerden dolayı oluşturduğu bir kuantsal pozitif bir alan düşünün. Yani baban uyanıyor mesela ya da annen bir yaşlı görüyor, yardım ediyor. Gidiyor bir poşetini taşıyor. İşte bir şey oluyor, kibarlık yapıyor. İşte ticaret yapıyor, helal yapıyor. Herkes her yerde
Anladın mı? Pozitif bir şey alıyor. Herkesin hayır duasını alıyor. Bir de böyle bir olayın tarafı var. Şimdi bu kadar büyük bir enerji boyutunda sen diyorsun ki mesela ben bu vatanı sevmiyorum, bu vatana ihanet edeceğim. Ya da bilmem ne yapacağım. Ya ben bu vatanda torbacı olacağım. İşte ben bu vatanda kasino işleteceğim, kumara düşeceğim, bilmem ne yapacağım. Sen böyle bir yola çıkacaksın diye senin yolculuğunu, senin zihnin, beynin yetmese bile buranın kalbinden dolayı sana yaptırmazlar. Ya senin canını alırlar ya da görmesinler diye ailenin canını alırlar ama onları cennete gönderirler. Seni artık nereye göndereceklerini bilmiyoruz. Buraya metafizik alan deniyor. Ya sen bunu istiyorsun, hadi yarat. Yarat. Ya madem yaratıcı sensin, hadi görelim yani yarattığın şeyi. Öyle zannediyorduk. Ben de öyle zannediyordum. Zandaydım. İşte ben bunu yaratırım, şunu yaratırım. İstedik Allah'tan, onu istedik verdi. Bunu istedik verdi. Şunu sonra sen kimsin lan? Kendini yaratıcı zanneden, Law of Attraction zihninde kalmış, daha hayatı anlamlandıramamış birisin sen yani. Daha sadece olayı çözmeye çalışıyorsun. Herkesin isteğine göre olaylar oluyor olsaydı zaten herkesin isteğine göre olurdu o zaman olaylar. Ölümler olmazdı, bir şeyler olmazdı, işte kazalar olmazdı, hiçbir şey olmazdı yani. Hadi yap, yapamazsın. Öyle değil çünkü hikayeler. İnanmıyorsan da metafizik boyutta değil bak, değil mi? Yani sen buraya bir kötü bir enerji oluşturmak istiyorsun. Senin için oluşmuş iyi enerjiler var. Sen bunları geçemiyorsun ki daha. Yani sen kötü enerji oluşturacaksın diye oluşturamıyorsun kafana göre. Kötüden örnek verdim. Bunu iyiden de örnek verebiliriz. Dünyanın en iyi dövüşçüsü olmak istiyoruz hepimiz. Kim olacak? Yani en çok çalışan, en çok isteyen diyeceğiz değil mi? En çok istemeyi belirleyen şey ne? Hangi kimyasallar? Hangi dış etkiler? Ya hadi ol o zaman. Neden Khabib dünyadaki herkesi döven adama dönüşüyor? Niye McGregor altında aptala dönüyor? Allah galiptir çünkü. Bak çok basit. Allah galiptir. Her zaman Allah galiptir. Allah kimleyse o kazanır. Ne oldu senin Law of Attraction'larını anlatıyordu McGregor. Editör arkadaş varsa burada koysun.
If you can see it here and you have the courage enough to speak it, it will happen. So I see these shots, I see these sequences, and I don't shy away from them. A lot of times people believe in certain things, but they keep to themselves. They don't put it out there. If you truly believe in it, if you become vocal with it, you are creating that law of attraction and it will <clears throat> become reality.
If you can see it here, you have enough courage to speak, you can do it. Hadi oğlum, görelim. Patates ederler adamı ya. Bunları işte zamanla öğreniyorsun. O bir şeyi dilediği zaman ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Demek ki yaratıcı kimmiş?
Allah'mış. Olur ki bir şey sizin hoşunuza gitmez. Halbuki o sizin için hayırlıdır. Yine olur ki bir şeyi seversiniz. Halbuki o sizin için kötüdür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Yani senin isteğine göre olmuyormuş. Şimdi ben Amerika'da özellikle özgüven patlaması yaşayan arkadaşlarımız var. Paranın da verdiği bir özgüven var. O zannetmekten bahsettim ya. Senden mesela adın diyelim senin Efe ya da işte Samet. Bir yolculuğun var senin. Senin ismine bir anlam yüklenmiş. Senin yaratılışında bir mana var ve senin bir hizmetin var vermen gereken. O hizmeti vereceksin bu arada, onu söyleyeyim. O hizmeti vermeden gitmek yok yani. Yani öyle döner durursun. Şimdi sen spor bir araba almak istiyorsun mesela diyelim. Ama Allah biliyor ki o senin alacağın arabada sen sapıtacaksın. Sen o arabayı ne kadar manifeste de etsen, eğer hayırlı biriysen onu sana vermeyecekler. Çok basit. Ha sen ne zaman ki Allah için istemeyi öğrenirsen o zaman sana her şeyi verirler. Bu da bambaşka bir konuya giriyoruz. Ben bunu başka bir videoda anlatmayı planlıyordum. Burada basit bir geçeyim. Tasavvufta öğrendiğim bir şey bu benim. İstemeyi istemek. Çok derin bir konu. Bir şeyi istiyorken ne için istiyorsun? Yani ben kırmızı araba istiyorum. Kırmızı arabayı alacağım, üstünü açacağım, kızlara hava atacağım, egomu besleyeceğim. Oradan iki tane kız ayıklayacağım, oradan bir uyuşturucu takılacağım, oradan kulübe gideceğiz falan. Sen kırmızı arabayı ne diye istedin ki? İstemeyi istemek. Şimdi sen bu istekte kalırsan buna Law of Attraction dersin bir de. Sonra ben yaratıcıyım dersin. Olayları hiç görmeden, hiç bilmeden öyle anlatırsın kendi kafana göre. Dışarıdan bu bilince ermiş biri de sana bakar. Evladım inşallah iyileşirsin der. Geçtiğimiz için oraları anlatıyorum. Oraları yaşadığımız için anlatıyorum. Ama sen, ben bir kırmızı araba almak istiyorum. O arabayla işime gidip gelmek istiyorum. O arabayla insanlara ne kadar güzel şeyler yapabileceğimizi, çalışırsak güzel şeyler yapabileceğimizi göstermek istiyorum. O arabayla yemek dağıtmak istiyorum. O arabayla fakirlere koşmak istiyorum. O arabayla şehirler arası yolculuk yapıp hayır yapmak istiyorum dediğin anda bütün evren birleşir. O arabayı sana almak için çalışmaya başlar. İstemeyi istemek. O teslimiyet bilincinde yaratım gerçekleşmeye başlar. O artık ama tasavvufun çok ileri seviyeleridir. Amerika'da özellikle şimdi motivasyon toplumu falan ya, çok fazla şahit oluyorum. Benim Amerika'da artık kaçıncı yılım oldu? İlk 10 yıl önce gittik okul diye. Şimdi Los Angeles, Miami artık işte senelerdir oradayız. Ya çok fazla işte ben yapıyorum, ben ediyorum. Paranın da verdiği şeyle beraber. İşte o para da verildiğinde bazen zannediyorsun, bir şeyler olduğunu zannediyorsun. İnsan zandadır diyoruz ya.
Sana bazen bir şeyler veriliyor, sen oldum zannediyorsun. İşte Firavun hikayesi gibi düşünün. Yani işte bana verildi. Sana verilmedi işte. Sana bazen ibret olsun diye bir şeyler gösteriliyor. Yani bir şeyin içerisindesin. Bazen veriliyormuş gibi olur, bazen verilmez. Olayları hani oralara çok girmeyeceğim. Bir sonraki bölümde bununla alakalı bir şey işleyeceğiz. Oraya ayrıca anlatacağım. O yaratım haline girme kafası Amerika'da çok fazla karşılaştığım şey. Türkiye'de çok yaşamadığım için şu an oraya örnek veremiyorum ama işte ben yarattım, ben ettim, işte yaratıcıyım, işte bilmem neyim, işte enerjiler. Bir de onlara isim bulurlar. Fizik, ulan hayatında kaç kere fizik kitabı gördün de fizik anlatıyorsun yani. İşte fizik falan, ona da bir kulp bulurlar. İşte ben yaratım enerjisiyle işte metafizik alanda bilincimizi açarak ufka doğru. Ya bir akıllı sensin yani. <laughs> Hani bu kadar. Kaç bin yıllık dünya hayatında bir akıllı sensin. Ben şimdi sana nereden başlayayım anlatmaya? İşte Adem'le Havva vardı falan diye çıkan bir yolculuk. Kur'an'da buna çok güzel bir örnek vermişler. Çok derindir. Kendi hevasını ilah edinen kişiyi gördün mü? Öyle derin ki. Yazmışlar. Yazmışlar. Bunları anlayabilmek için çok üst frekanslara çıkmamız lazım. Çok yukarılara çıkmamız lazım. Tekrar söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'i anlamak öyle ben Kur'an açtım, okumaya başladım, işte İmam Hatip'e gittim. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Öyle değil. Kur'an-ı Kerim'in yazıldığı frekans işte evrenin sırrı alanı. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, metafizik, kuantum, tarih, coğrafya, her şeyi aldığında ancak cümlelerin ne demek olduğunu anlamaya başlayabiliyorsun. Teslimiyet bilinci, ben daha önceki verdiğim mesajı düzenlemiş olayım. Bunu paylaşın, sevdiklerinizle paylaşın. Derin bir konudur. Teslim olduğunuzda akar gidersiniz. Hayırın da şerrin de Allah'tan geldiği bilincinde yaşamaktır. Teslim olduğunuzda ne gelirse güzel gelir. Bir de istemeyi istemekle alakalı o söylediğim şeyi biraz daha detaylandırmaya çalışın. Eğer yapacağınız istekler ticaret olabilir, evlilik olabilir, arkadaşlık olabilir, bütün hayalleriniz, her şey olabilir. Eğer istemeyi istemeyi öğrenirseniz o zaman her şey sizin olur. Hepinizi çok seviyorum. Eskisi gibi kapatalım. Her hafta olduğu gibi dünyanın farklı farklı yerlerinden bu tarz farklı farklı konseptlerde videolar çekeceğim. Biliyorsun. Kanala abone olmayı ve notification'ı açmayı unutma. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin bro. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Gene nefis bir manzaramız var. Patagonya yolculuğumuz devam ediyor. Allah'a emanet olun. Efsane olun bro.